Selam arkadaşlar. Bugün sizinle bu tavşanı, bir maşayı ve şu kahramanı, bir de yumruk atan birisini suya bıcı bıcı yaptıracağız.
Maşayı.
Gördüğünüz gibi birazcık sıkalım.
Bak kokla, çok güzel kokuyor, kokla.
O mis gibi kokuyor.
Dök birazcık şimdi.
Nereye dökeceğiz?
Biraz içine dökeceksin.
Ana.
Sanki bozuk gibi değil mi?
Evet.
Bakayım. Dur sen dur sen dur. Dökeyim ben birazcık.
Dök dök.
Köpük yapıyor.
Arkadaşlar şimdi ben o arada bunun kıyafetini çıkartayım.
Banyo mu yaptıracaksın anladım.
Evet. Şimdi. Aa, çok tatlı.
Oo. Yazın en eğlenceli oyun değil mi?
Evet.
Ne? Banyo. Bebek banyo.
Evet. Aa, arkadaşlar annem bir tane çikolata yedirmişti. Bir tane video şortu çekiyordu. Onda böyle ağzı bulanık olmuştu. O yüzden ben bunlara yapmak istedim.
Bir tane maşa. Piu! Bir tane boksör. Piu! Bir tane adını bilmiyorum.
Kahraman.
<laughs> Kahraman. Kahraman Toş. Evet arkadaşlar, biz bunu Johnson's Baby papatyalıyla yaptık. Çok güzel kokuyor. Ve bu bebeklerin saçlarını da güzel geliyor.
Birazcık şunu saçına koy.
Yumuşak yapıyor bebekleri. Johnson's Baby. Oh, mis gibi kokuyor değil mi? Zeynep onları bir güzel köpük yapıyor. Biz de lolleri şu anda biriktiriyoruz. Lollerin serisi tamamlanırsa lolleri banyo yaptırıyoruz. Çekeriz bir tanecik. Değil mi?
Evet. Challenge yaparız hatta. Birisini sen, birisini ben yaparız.
Aynen.
Challenge gibi video.
Yap köpük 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 köpük. Bıcı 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 yapıyoruz.
Sen diğerlerini bana yaptır. Ben de şunu şöyle saçlarına güzelce bir bakım yapayım arkadaşlar.
Yazın en güzel, en eğlenceli oyun arkadaşlar. Siz de yapın.
Arkadaşlar ne olur siz de yapın. Çok eğlenceli. Bıcı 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 bıcı.
Enchantimals yıkıyoruz. Çek. Diğerlerini de getirebilirsin aslında, biliyor musun?
Biliyorum.
Getirmek ister misin?
Yok getirmiyor. Arkadaşlar şunun köpüğüne bakın.
Üfledim köpükleri.
<laughs>
Bu kısa vlogu da kapatıyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Kanalımıza
Kaba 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 konuşamadım.
<laughs> abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.